Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz akvaryum hava pompasından teker şişirme pompasına dönüştüreceğiz. Bir tane akvaryum hava pompası, teker şişirmek için şişirme aparatı, iki adet akvaryum hortumu, yarım metre de olur, bir metre de artık o isteğinize bağlı. Bir tane de bağlantı aparatı. Bakalım arkadaşlar, hemen başlayalım. Tekere gidecek aparatı ortaya takıyoruz. Evet, bu iki ucu akvaryum hava pompasına takacağız. Montajımız bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi iki tane hava çıkışı var akvaryumun hava pompasından. İki çıkışı alıp aparatla bir çıkışa veriyoruz. Onu da hava pompasının aparatına bağlıyoruz. Bakalım çalışıyor mu? İşimizi takalım. Evet arkadaşlar. Denemesini yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ateşi söndürüyor. Pompa çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu bir de yerine deneyelim bisiklette. Bakalım tekeri şişirebilecek mi? Arka tekerimiz sönmüş. Görünürde olduğu gibi arkadaşlar. Bakalım başarılı olacak mıyız? Evet, taktık.
Şişiriyor arkadaşlar ama yavaş şişiriyor. Biraz zaman isteyecek. Hiç yoktan iyidir. En azından hem akvaryum havalandırması için hem de teker şişirmeye yaradı. Evet arkadaşlar, bayağı bir doldurmuş. Söktük aparatımızı. Gördüğünüz gibi akvaryum hava pompasından teker şişirme pompasına çevirdik. Beğendiyseniz beğenme butonu, abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız güzel olur. Teşekkürler.